Hay gidi hay gidi hay hay gidi gayduki Şirini şemamuki lili min gidi zeynuki Bejnat zirave ve keşitlatoki Hay gidi hay gidi hay hay gidi gayduki. Hay gidi hay gidi hay hay gidi gayduki Şirini şemamuki lili min gidi zeynuki Bejnat zirave ve keşitlatoki Hay gidi hay gidi hay hay gidi gayduki Şirini şemamuki lili min gidi zeynuki Bejnat zirave ve keşitlatoki. Lirayı devrane lü sürekli fermane Lurfayı devrane lol sürekli fermane Jbu xatrı gayduki eşir tevdad şerdane Bona çavi gayduki eşir tevdad şerdane Hay gidi hay gidi hay hay gidi gayduki Şirini şemamuki lili min gidi zeynuki Bejnat zirave ve keşitlatoki.
Aman aman. Sevligi başında üşüdüm durdum, üşüdüm durdum oy. Aman aman üşümedim aman, belamı buldum, belamı buldum aman. Aman aman ay. Uya fidelime, fidelime, uğraşsam fidelime, hemen çirkin fidelime.
Wala varlığı men takarta holi varlığı men takarta.
Kaç hane burası?
15-20 hane.
Geçim kaynağınız ne? Neyle geçiniyorsunuz?
Böyle bir şey yok. Herkese iki tane, üç tane inek var. Davar yok, bir şeysi yok.
Peki eğitim için okulunuz var mı?
Okulumuz var, öğretmen yok.
Öğrenci sayınız kaç tane?
Valla 9, 8, 9 tane vardı.
Peki Atmalılar Derneği olarak dernekten bekledikleriniz nedir?
Valla dernek çok bekliyor dernekte ama fakat dernek ne yapsın? Yok ki elinde. Dernek elinde de yok. Çok bekleriz ya, dernek yardım eder. Fakat yok ki derneğe ne yardım edecek? Olmadan sonra dernek ne yapar?
Peki biz buraya gelirken çamura battık, çamurda zorla çıktık.
Çamurda elbette Ne yolumuz var, ne köprümüz var.
Yollarınızın yapılması için.
Şerefsizim, yani çamurda çıkamıyoruz. Size ricam bu. Bir şey yok kardeşim, marum belgesi. Yarın bir gün bir doğum olsa alırsa ki karlar yoldan ben salacağıma götürürüm. Çamurda çıkamazsın, köprü yok. Bir şey yok. Ne yapmak lazım? Siz söyleyin. Haydi.
Valla Gazi dayı, bu iş devletin işi.
Devlet işi ama şimdi biz yapamıyoruz. Siz iş madeli siz yapın kardeşim. Size ricamız bu.
Tamam, kes.
Perubas kimin tine ez nikarim me bime çend salan xeribiye ji welat ez dur mame dikşinim eviniye beci û bêwar mame.
Bu değirmenin sahibi siz mi oluyorsunuz?
He, bizik.
Bu <clears throat> makine ne oluyor?
Şu makine harman makinesi yarma çıkarırdı.
Bu.
Yarma döküldü mü vakit
Samanı buğdadan ayırıyor. Bu harman makinesi.
Harman makinesi.
He, harman makinesi.
Harman.
Bu ne oluyor?
Bu da değirmen.
Bu da un dermanı.
Evet. Kaç yılından beridir bu değirmen burada?
Valla yani tarihini bilmiyoruz da elimize geçtikten beri 40 oldu yani.
40 var, 40.
40'a yakın.
Yılından beri.
Suyla çalışıyor.
Suyla çalışıyor.
Suyla çalışıyor.
Evet. Bir de o tarafa geçelim.
Gel, gel. Bura bir fabrikaydı, fabrika.
Evet.
Burada dink.
Aşam dedim aşamadım başından. Ah aşam dedim aşamadım başından. Aman aman. Ah karlı dağın boranından, kışından oy oy da kışından oy oy, kışından oy, ah kışından oy oy. Dilerim Mevla'dan yüzün gülmezsin. Ah dilerim Mevla'dan dilin tutmasın aman aman. Ah ayrılasın vatanından, eşinden oy oy da eşinden oy oy, eşinden oy, ah eşinden oy.
Ayrılasın vatanından eşinden oy oy. Ah karlı dağlar oy oy. Sebep eller oy oy. Da haksız eller oy oy. Ah aman oy oy. Ayrılasın vatanından eşinden oy oy.